üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu anda Minecraft'taki Gravity yani Dropper'ı şu anda Fortnite Creative Map'inde arkadaşlar oynayacağız. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Biz de deneyelim dedik. Battle Royale'den başka bir oyun oynayalım dedik. Ve bugün yanımda arkadaşlar B K T'den üç kişi var. Kaan var. Zaten Kaan'ı biliyorsunuz. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
E nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de mükemmelim. Arkadaşlar bugün yanımda Selam Canım var B K T'den. İsmi S C A biliyorum ama kardeşi değiştirmiş. Canı sağ olsun onun da. Sorun değil. Ve B K T'den Valtoy var. Onlar da hoş geldiler. Onlar benim sesimi duymuyor bildiğiniz gibi. Ben de onların sesini duymuyorum. Neyse. Bunu buradan atalım arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar en az bin like istiyoruz. Sizden ricam aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın. Sadece bunu yaparsanız zaten beni mutlu etmiş olursunuz. İzlemeniz bile zaten beni mutlu etmiş oluyor. Bizi desteklemiş oluyorsunuz. Ve arkadaşlar bu arada içerik mağazasından bir şey almadan önce Baran Kadir Tekin içerik üyesi kodunu kullanarak bir şey alışveriş yapabilirsiniz. Evet. E, bu arada arkadaşlar B K T Edit Map'inin kodunu da e, açıklama kısmına bırakacağım. Siz de o map'ten gidip e, edit map'inizi yapabilirsiniz. Eğer e, on yedi ellinin üzerinde bir şey yaparsanız B K T'yi siz de alınıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Neyse, lafı uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Abone olmayan da varsa abone olmayı unutmasınlar. Evet, başlayalım bakalım. Oyun arkadaşlar başlattık şöyle. Alalım. Ee, siz başta başlayın. Arkadaşlar cidden çok zor olacağını düşünüyorum. Kaan da dedi zaten zor o abi, çok zor dedi ama bakacağız yani. Bu bayağı zor, evet. Bir saniye hemen. Şöyle abi.
Ay! Bir şey diyeyim mi? Çok zor.
Çok zor ya bu. Aa dur, ben buldum, ben buldum, ben buldum. Ben bir yeri buldum, tamam, güzel güzel. Arkadaşlar bir tane daha vardı ama o da çok kolaydı bir de.
Geçtim ben. Ne?
Ah, dört yüz elli bir.
Bounce pad'in ortasındaki şeye düştüm.
Neye düştün? Neye düştün?
Ben buldum bu arada nereden yapacağımı.
O sağ, e, sağ yukarıdan. Aslında bir saniye.
Yaptım beyler, hadi hayırlı olsun.
Oğlum hepiniz yaptınız mı? Bir saniye.
Evet.
Sana tuzak geçti mi?
Bekle bekle.
Sana tuzak geçti mi?
He e.
Sen kenardan mı gittin tuzağın?
Evet.
Hepiniz geçtiniz mi? Bana mı öyle geldi?
Evet, hepimiz aşağıda oturmuş seni bekliyoruz.
Neredesiniz? Ha güzel geçtik. Gelin gelin gelin, tamam. Arkadaşlar e, ödüllü olmayacak ama ödüllü oyunlarımız da olacaktır, merak etmeyin.
Abi zıplayamadım.
Evet evet çok güzel. Bu da arkadaşlar e, Kaan buldu bu map'i. Fortnite'ın önerdiği bir map'miş. Bakacağız yani. Biz de o şeyin sonunda oylamayı, oylamamızı da yaparız. Hem oylama da olur güzel bir şekilde. Ee, easy bu. Bu easy. Bu easy. Bu kadar bu kadar zor değil. Zormuş. Güzel. Zormuş. Zormuş. Ben de orada öldüm. Evet arkadaşlar bakalım ilk kim bitirecek?
Ay geçemedim. O bir şey değil mi? En son çok zor. En sonda küçücük bir delik var.
Cidden mi?
Evet.
Artık oraya geçen artık. Başka bir şey demiyorum. Evet. Şuradan şöyle. Şöyle. Bir şey deneyeceğim ama e, eğer bu şey olursa direkt kendimi öldüreceğim.
Ah.
Aa, açabiliyormuşuz. Bir saniye, tamam. Açabiliyormuşuz. Açı açmayacağız, tamam mı? Açmayacağız. Bunu söyleyin. Hayır hayır açmayacağız. Hayır hayır hayır, sayılmıyor sayılmıyor. Kaan söylesene.
Ay, hayır hayır açmayın beyler, açmayın. Açan sayılmıyor.
Ben sadece aynen ben sadece denedim. Açan sayılmayacak, onu da söyleyeyim. Zaten biz görüyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar ödüllü yapmayı düşünüyorum ama bunu sadece iki üç kişiyle değil, beş altı yedi kişiyle yapmayı planlıyoruz bu B K T takımından.
Ay.
Hatta B K T takımından biri takipçilerle yaparız. Bunu yayında da yaparız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Twitch yayınlarımıza da başladık. Twitch yayınlarımızı kaçırmayın. Ee, zaten çok önceden başlamıştık da yine hiç kaçırmayın. Bir saniye ben biraz odaklanacağım. Biraz ben biraz odaklanacağım. Tamam mı? Ben biraz odaklanacağım. Bir saniye biraz odaklanmam lazım. Şuradan şöyle.
Baran.
Yok bir şey diyeceğim. Bunu...
Baran bana çarptın havada.
Ha. Ha.
Evet.
Ama ne yapayım? Arkadaşlar bir saniye ya. Ben bunu hala şey çözemedim. Şuradan şöyle yaparsak arkadaşlar. Şöyle abi kafamı şeye çarptım, beni sağ tarafa itti. Ha Kaan.
Ay.
Abi yapıyordun ha. Arkadaşlar ben de en fazla oraya kadar geldim.
Ay. Bir şey diyeyim mi? Son yer çok zor.
Abi böyle bir şey yok ya. Son yerde hatta hayır bir saniye bir şey değil mi? Hem böyle bir de onun üzerinde bir de şey var. Bu birinci şeydeki küçük küçük kareler var ya.
Yok.
Onları da en sona koymuş abi de.
Aynen işte onlar çok zor.
Yani bir şey diyeceğim. Ee, Valto'ya söyle atlamasın, gördüm.
Nasıl atlamasın?
Şeye atlıyor direkt. Aa yaptım.
A, Baran.
Aa, aa, yapıyordum. Yapıyordum. Aa birisi daha yaptı. Selam canım mı yapıyordu?
Yapmadı, yapamadı o da.
Abi böyle bir şey yok. Sinir krizine girersin ya. Bu Minecraft'taki gibi de Minecraft'takiler daha kolay. Hayır çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar.
Hayır ya, yine en sonda öldü.
Şöyle bir şey var. Fortnite'ın e, şeyi hani karakteri yönlendirmesi falan biraz zor. Bildiğiniz gibi. Hatta bir de bu da havada yaptığınızı düşünün.
Aha ölmedim.
İşte bak ben de ona az önce şey yaptı. E, Valto'yu yaptı, yapma sen de.
Kanka ama o şey değil ki, bug değil ki.
Bug değil zaten. Yere düşünce çok yüksek yapmamışlar.
Ay.
Kanka nasıl atladın ama ya.
Kanka aşağı düştü yürürken.
Of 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 ya, biraz sağ tarafa yapmış. Oradan sonra sağ tarafa geçeceğiz, tamam. Bazı yerler arkadaşlar hızlandırılmış olabilir biliyorum ama yapacak bir şey yok.
Yine geçemedim ya. En sonda yine.
Ya ben geçeceğim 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 de iki, iki yer kaldı abi. İki yer. Bu arada ben sizi beklemem ama direkt giderim.
Tamam.
Siz beni bekliyorsunuz ama ya ben beklemem.
Yap yapamadım. En sonda.
Yaptım. Oha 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 oha, ben de yapamadım. Böyle bir şey.
Son yerde.
Evet evet, ben de şu küçük kareler var ya. Onların bir tanesine çarptım. Hadi Valtoy atla bakalım.
Ben de ben de.
Aa kötü.
Aha.
Bu kötüydü.
Vallahi yandı.
Ben ben kötü yaptım. Ben kötü yaptım. Bu kötüydü. Ama arkadaşlar bir arda arda güzel yaptık ya. Devam edelim bakalım şöyle bir. Biraz böyle beyninizi acıtabilir.
Hayır ya.
Ama yapacak bir şey. Yaptım. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be.
Yapma ya, yap.
İşte bu be.
Geçiyorum ben de.
Geç kanka. Arkadaşlar ben beklemeyeceğim çünkü videoyu çeken benim. Bir de uzun olmasın video. Siz beni bekleyecekseniz bekleyin. Beklemek istemeyen beklemesin beni.
Tamam, ben beklemiyorum.
Güzel arkadaşlar. Bu arada bu map de güzelmiş. Beğendim. Siz de oynamak isterseniz e, zaten e, hemen şurada ekranın üstünde kod var.
Öldüm.
Aa, buradan bir yer varmış. Yanlışlıkla açılmış herhalde. Neyse. Uy, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Böyle bir yer mi var?
Hı, efendim.
Abi what?
Ben de Baran yüzünden bir ara dokun en son.
What? Kanka siz buraya gelin var ya.
<chuckles> Damage yemedim. Damage yemedim.
Oğlum siz bir buraya gelsenize bir.
Hayır, hayır, en sonda öldüm yine.
Arkadaşlar nasıl atlayacağız biz ya oraya? Allah Allah Allah. Oradan oraya biraz böyle bir e, keşfetmem lazım arkadaşlar. Map'i de çok iyi bilmiyoruz tabi. Biz de eskiden böyle e, Creative'de böyle parkurlar yapardık. Hile hile yaptım ama geçersen de artık bir şey demeyeceğim.
Abi.
Kolaymış oğlum, çok kolay, çok kolay.
Orayı da mı geçtin?
Sa- ne?
Orayı da mı geçtin?
Hayır ama geçerim, çok kolay. Dur ben çözdüm oyunu. Çözdüm ben. Çözdüm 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 çözdüm. Sadece şu mouse'u döndüreceğim arkadaşlar. Evet evet anladım anladım ben anladım bir saniye anladım.
Evet evet evet.
Abi size çok zor ha. Burası bir yerden so- <clears throat> Bu benim öldüğüm yer varsa.
Evet evet evet.
Orası çok zor arkadaşlar. Orayı geçen helal olsun ya.
Selam geçti mi Toygar? Toygar geçti, geliyor Baran.
Geliyor mu?
Hayır, hayır.
Ay. Güzel ya. Bakayım. Geliyor geliyor geliyor. Dur o gelmeden burayı da biz geçersek arkadaşlar çok iyi olacak.
Aha geçtim. Ben de geçtim.
Abi böyle bir şey yok, çok geriledim ya. Çok iyi şey yapmış.
Kanka hepimiz hepimiz aynı anda geçtik.
Şu an üçünüz de burada mısınız?
Evet. Geliyoruz, şeyden çıkıyorum ben.
Oy arkadaşlar görüntüyü gördünüz mü görüntüyü? Bir saniye aynı anda atlamayalım ha.
Evet evet. Evet. Aynen.
Dur ya biraz biraz şey atlamamız lazım.
Aa, ne?
Kanka tuzağa mı takıldın?
Kanka nereye atlıyoruz?
Tuzağa mı takıldın? Kanka bak hayır oradan atlama işte, oradan atlama, buradan gel. Abi ben Aa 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 öldüm.
Ha, ben de damage yemiyoruz sandım.
Öldüm öldüm. Hayır hayır açmasınlar oğlum, söyle şunlara. Açmasınlar. Aa biz niye, ha dur.
Beyler planları açmayın.
Ben yanlışlıkla açtım az önce, zaten öldüm. Oğlum hepiniz gelmişsiniz ya, böyle bir şey yok ya.
Ah, ben de yanlışlıkla açtım.
Aa ben az önce kanka yanlışlıkla açtım diyorsun böyle yanlışlıkla. Tabii o yanlışlıkla değil mi?
Yemin ederim yanlışlıkla açtım.
O yanlışlıkla.
Vallahi space spamladım.
Ya öf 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 öf. Hayır bak bura cidden buradan space'e basmayın. Arkadaşlar zıplamayacağız. Ha dur anladım anladım. Geriden zıplayacağız. Aynen aynen tamam tamam çözdüm. Bu, bu bende bu bende. Bakın arkadaşlar buradan zıplayacağız. Buradan böyle zıplayacağız ki anladınız mı? Anladınız mı? Çünkü orada bir tane blok koymuşlar ki biz oraya takılalım diye. E biz de yer miyiz tabii onu? Biz yer miyiz onu? Bakın arkadaşlar geleceğiz.
Abi burası çok zor ya.
Şuradan hop şuradan atlayacağız.
Baran bence ilk yeri açalım ya. Çünkü geçemeyeceğiz.
Ne?
İlk yerde paraşüt açalım da aşağı inelim.
İyi tamam peki. Hadi senin için öyle olsun.
Tamam abi ilk yerde paraşüt açabilirsin.
Sadece ilk yer ama ona göre.
Sadece ilk yerde ama.
Geçen olursa e, izin vermiyorum. O geçtim geçtim. Hadi bakayım. Size e, iyi oyunlar dilerim. Kanka bir şey diyeceğim. Ben bitirmişim.
Geçtin mi Baran?
Ben bitirmişim evet. Hatta burada bir tane lama var, açıyorum.
Aynen.
Ne laması kanka o? Ha sizi mi öldürüyorum?
Ne oldu?
Sizi mi öldürüyorum? Ben anlamadım kanka. Dur öldüreyim o zaman. Benim için bir zevk kardeşlerim. Bu biraz boş olmuş ama yine de öldüreyim. Benim için sorun değil. Aa dur bir saniye. Ha dur. Yanınıza geleceğim. Anladım. Bak birileri planör açıyor. Vallahi bak kızacağım ha. Uçak kullanmak arkadaşlar uzun zaman olmuş.
Geliyorum ben.
Arkadaşlar şuradan çıkalım. Aşağı atlayacağız buradan.
Abi uçak mı aldınız?
Ben aldım ben.
Aa.
Ne yaptın, geçtin mi bari?
Geçtim. Yok.
Hmm.
Ben geçtim.
Kanka görüyor musun beni?
Oğlum uçakta kaldım. Evet, Valto'yu <laughs> öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bu, bu, bu videoda böyle olsun. Güzel bir parkurdu. dört tane parkurumuz vardı. Hepsi de zaten şeydi. Ee, yani hepsi de iyiydi, güzeldi. Beğendim yani. Güzel olmuş. Ee, sizin de önerdiğiniz yer, mapler varsa lütfen söylemeyi unutmayın.
Sürmeyi bilmiyorum ki.
Ne? Ne ne oldu? Alo.
<chuckles>
Alo.
Efendim?
Bir şey mi dedin?
Yok kanka, uçak sürüyorum da sürmeyi bilmiyorum onu dedim.
Ha tamam. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun bizden. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir oyun oldu. Ee, dört tane level olsa da biz bunun daha fazlasını bulmaya çalışacağız.
A, öldüm.
Farklı farklı parkur mapleri bulacağız. Bildiğiniz üzere ben eskiden parkur mapleri yapıyordum. Ee, tekrardan bir geçiş yapalım dedik. Her zaman Battle Royale olmasın. Farklı farklı konseptlerle sizlerle birlikte olacağız. Challenge'lardır, Fortnite challenge'larıdır falan da filan da. Hep sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer ki bu tarz videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.